Merzifon Belediyesi bünyesinde kurmuş olduğumuz Afet İşleri Müdürlüğümüz de gerçekten şehrimizde olası bir yaşanacak büyük risk yaratan depreme karşı şehrimizi hazır tutmaya çalışıyor. 5 yıl önce kurduk deprem öncü izleme istasyonlarımızı Kayadüzü'nde, Avren'de, Koçköy'ünde ve Gümüştepe Köyü'nden anlık verileri alıyoruz, yer sarsıntılarını alıyoruz ve onu bu merkezimizde 24 saat bilgisayardan takip ediyoruz. Gayemiz infial yaratmak değil ama olabilecek yüksek bir yıkıma sebebiyet verecek olan depremi önceden yakalayabilmek, buna yönelik ilgili makamlarla paylaştıktan sonra olabilecek, oluşabilecek riski en aza indirmek. Bu konuda gece gündüz canla başla mesai harcayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm gayemiz şehrin yaşanabilir, deprem dirençli bir kent olmasına katkı sağlamak, bu şekliyle bir şehri inşa etmek ama olabilecek afetlere de hazırlıklı olmak durumundayız. Tekrar söylüyorum, deprem şakaya gelecek bir şey değil. Bir fay hattı üzerinde yaşıyoruz. Her anımızda deprem bilinciyle çocuklarımızı yetiştirmek, kendimizi buna göre hazırlamak zorunluluğundayız diyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım, Tuncay Başkanım, bizim 4 tane ön izleme istasyonumuz var. Biraz önce bilgi verdiniz. Bizim bölgemizden geçen 2 tane fay hattımız var. Ezine Pazar ve Esençay Fayı. Biz bu bölgedeki olabilecek anlık yeraltı, yerüstü sismik hareketleri biz burada 24 saat takip ediyoruz.
Hareketleri.
Bu da biraz önce bahsettiğiniz gibi büyük olabilecek. Yani İlla ki ilimizde, çevremizde değil. Burada hissettiğimiz küçük çaplı deprem Tokat'ta, Turhal'da, Sivas'ta, Malatya'da, Tunceli'de büyük depremlerin ya da olabilecek depremlerin habercisi olarak biz bunu görüyoruz. Biz bu sistemi 4 izleme istasyonumuzu da Afet İşleri Müdürlüğümüzde, burada AKOM'da koordinasyon merkezimizi entegre ettik. Biz bunu sistem üzerinden 24 saat takip ediyoruz başkanım.